Ne işin var senin burada?
Kumar borcu namus borcudur. Bilirsin değil mi müdür?
Bana bir hafta daha verin.
Geçen hafta verdik onu. Al şu hesap makinesini hesaplamaya başla. Toplasana lan! Geçen yıldan 60 bin. Artı 90 bin daha. Bu aydan 75 bin. Ne etti müdür? 225 bin değil mi? Bunun ufak tefek faizini de yuvarlarsak 500 bin eder.
Ya borcum borç ödeyeceğim.
Ne zaman lan?
Ya bana biraz zaman verin. Bu çok büyük para. Bulmam biraz zaman alır.
Ulan sen koskoca kasinon finans müdürü değil misin? Ne paralarla oynuyorsundur sen? Sana 12 saat süre. Süren başladı. Tik tak. Tik tak. Tik tak.
Gitmeyecekler bile. Onlar fark edene kadar biz çoktan gitmiş olacağız. Hadi acele et.
Ya bunca paranın peşini bırakırlar mı zannediyorsun? Cehennemin dibine gitsek bulurlar bizi.
Vur dedik öldürmüşsün be müdür.
Çık evimden. Paranız hazır.
Gördüm koçum, gördüm.
Dışarıda bekle. Vereceğim paranızı.
Sıkıntı yapma koçum. Ben senin yerine tahsil ederim.
Bırak onu, orada daha fazlası var.
Gelecek borçlarına sayarız. Kumara müptelası adam olmaz. Nasıl olsa yine gelirsin, yine oynarsın. Tabii Kıbrıs'ta seni sağ koyarsa.
Bırak onu, o benim param.
Akıllı ol müdür, alırım canını.
Bırak!
Çekil lan! Dokun bana.
Asiye. Asiye. Asiye ne yaptın sen?